Çekiyorum.
Ya karışma, karışma. Güzel çektin mi?
Aynen.
Tamam mı?
Buyurun.
Devam edelim.
Cirosu en yüksek online alışveriş sitelerinden birini kurdunuz. Başındasınız. Peki Sultanhamam çıkışlı bir tekstilci bu mecrada ilkleri nasıl başardı?
Çocukluğumdan beri en iyi yaptığım şey dinlemektir. Bir gün küçük oğlum Kerem'le arkadaşı Volkan bana geldiler. Daha o zaman lisede okuyorlar. İkisi de ıfıl. Bir şeyler geveliyorlar ağızlarında. Dinledim, dinledim, dinledim. Meğer bu işi anlatıyorlarmış. İşin içindeki ışığı gördüm. İşin başına geçtim. Onları da yanıma aldım.
Bir de Samet dese ölür sanki.
Sus, benden de bahseder şimdi.
Sonra da bu çocuklar. Kolay gelsin çocuklar. Devam, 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 devam.
Kolay gelsin.
Aslında küçük oğlum Kerem. Bir saniyenizi rica ediyorum.
Tabii ne demek. Biz de ortam fotoğraflarını halledelim.
Ben size yardımcı olayım.
Tabii tabii bekliyorum ben. Acele olursa.
Ulan Sırık, nerede bu Kerem?
Ee, Muhsin amcacığım aradım ben onu. Aradım ama telefonunu açmadı. Yani eğer açsaydı şey yapacaktım ama herhalde yoldadır, geliyordur.
Aradın ha? Ulan bana bak, söyle ona. Buradan atölyeye geçeceğiz. Eğer oraya da yetişemezse bir daha hiç gelmesin. Anladın mı?
Anladım.
Aramışmış hıyar oğlu hıyar beni kandırıyor.
Volkan bana bak. Sen bu çocuğu dün gece görmedin mi? Doğru söyle.
Yok beraberdik Yelda teyzeciğim, biz beraberdik de şey oldu, e, o bir arkadaşıyla erken ayrıldı. Aslında erken ayrılınca ne olması gerekiyor? Erken yatıp erken kalkmış olması gerekiyor değil mi? <laughs> Ama öyle olmamış herhalde yani.
Volkan bana bak.
Spor salonuna da gitmemiş. Ya kötü bir şey olmamıştır değil mi?
Ya ya yapmayın ya. Lütfen birazdan sırıtarak girer içeriye. Bilmiyor musunuz Kerem'i ya? Sabaha kadar şey yapmıştır o.
Ne yapmıştır?
Ee, ge- geliyordur. Geliyordur.
Bana bak, neredeyse onu bul hemen getir buraya. Bu Muhsin'i artık ben de tutamam. Bak ortalığı yıkacak bu.
Tamam. Ben de o. Ne yaptın oğlum sen ya?
Tamam, bitti mi iş?
Tamam, bu kadar. Benim işim biter.
Peki bir şey soracağım.
Buyurun.
Ailenin meşhuru Kerem Bey neredeler?
Ah şey, Kerem e, şey e, bir işi çıktı da. E, yalnız o şimdi atölyeye gelecek, artık onun fotoğraflarını da orada alırsınız.
<laughs> Tabii tabii.
İlk dükkanınız değil mi? Hala tutuyorsunuz orayı.
Aa, tabii onu hiç elden çıkarır mıyım? Orası benim ilk göz ağrım. Her gün muntazaman giderim. Daha çok büyük oğlum Samet ilgileniyor orasıyla.
Efendim buyurun. Her türlü kolaylığı sağlarız.
Teşekkür ederim. Gidelim mi yavaştan?
Tabii bugün emrinize amadeyiz. Siz ne derseniz o olacak. Buyurun.
Alo. Ne yaptı, geldiler mi bizimkiler?
Ha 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 geldiler geldiler kardeşim. Muhsin amcayla hatta şu an kahve iç. Oğlum dalga mı geçiyorsun? Burayı bitirdiler, diğer tarafa geçiyorlar.
E, yapma ya. İyi tamam, ben o zaman atölyeye geçiyorum.
Sen bana versene telefonu.
Bak bak Muhsin amca inanılmaz sinirli. Gözlerinden böyle adamın kırmızı lazer falan çıkıyor, ben sana söyleyeyim kardeşim.
Yapma be.
Vallahi öyle. En son şu yattaki yangın muhabbetinde görmüştüm adamı öyle.
Ya boş versene bunları, atölyeye gitsin hemen.
Abi atölyeye git çabuk. Yetiştin yetiştin birader. Yoksa gerçekten bu sefer <laughs> baba.
Tamam ben o zaman oraya geçiyorum ama sen de oyalasaydın, bir şeyler uydursaydın Volkan.
Ee, kardeşim sesin gidiyor galiba senin. Ee, tünele mi girdin sen kardeşim? Ee, sesin şu anda gelmiyor.
Volkan ne yapıyorsun? Neredeymiş?
Tünele girmiş.
Tamam kapat kapat, ben sana duyuracağım sonra sesimi.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?